İnsan, i̇nsan bu, bu su misali su kıvrım, kıvrım kıvrım akar ya Bir yanda akan benim öbür yanda yana sakar, yana. sakar su ya iner Su iner yokuşlardan, yokuşlardan hep basamak basamak, basamak. basamak. Benimse, Benimse alım yazım, yazım yokuşlarda susamak Her, Her şey, şey akar su, su, su tarih, tarih yıldız, yıldız insan, insan ve fikir, fikir. Oluklar, Oluklar çift, çift, çift Birinden, birinden nur akar, durar, birinden kir. Akışta, Akışta demetlenmiş, demetlenmiş. Büyük, büyük küçük kainat, şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş, yokuş mu çıkıyor, çıkıyor ne? ne? Kurşundan Kuşundan bir yük binmiş. binmiş, köpükten gövdesine. gövdesine. Çatlıyor, Çatlıyor yırtınıyor, yokuşu sökmek, yokuşu sökmek için. Hey Sakarya kim demiş, suya vurulmaz perçin. Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah, eyvah Sakarya, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır Kanarya? İnsandır sanıyordun, mukaddes yüke hamal Hamallık ki sonunda, sonunda ne rütbe var ne de, var, de mal Yalnız, yalnız acı, acı bir lokma, zehirle pişmiş yaştan, aştan Ve ayrılık, ayrılık anneden, annene, vatandan arkadaştan, arkadaştan. Şimdi, Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an, an. Kehkeşanlara Kehkeş kaçmış eski günleri an. an Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu Hani Ten ardına çil çil, çil çil kubbeler, kubbeler serpen ordu. Oldu. Nerede kardeşlerin? kardeşlerin cömert nil yeşil, yeşil tuna? Giden, giden şanlı akıncı hıncı, ne gün, gün döner, döner yurduna? yurduna. Mermerlerin, Mermerlerin nabzında hala, hala çarpar, çarpar mı tekbir? tekbir? Bulur, Bulur mu deli, deli rüzgar, rüzgar o sedayı seda Allah bir? Bütün Tüm bunlar, bunlar sendedir. sendedir bu girift, girift bilmeceler. bilmeceler. Sakarya kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabını eş, kayna, kayna sakar ya! Öz yurdunda garipsin, öz vatanında par ya! İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki hayata kurmuş bu su. Geldi ölüm mü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz, Siz hayat, hayat sürenleşler, sizi kim, kim diriltecek? Kaftanı assalar, belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin, kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun, Divanesi ikimiz, kaldık Allah yolunun. Sen ve ben, gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin mi kıskacında yoğurmuş bizi ket kader? Aldırma böyle gelmiş, bu dünya bu böyle gider. gider. Bana, Bana kefendir yatak, yatak, sana tabuttur havuz. Sana havuz. Sen kıvrıl ben gideyim, ben son, son, peygamber son peygamber kılavuz. Yol onun, Yolun, varlık onun, gerisi, gerisi hep angarya. üstü çok, çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Kalk.